Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle P K X D'de bugün ne yapacağız? Oy, bugün P K X D'ye yeni bir güncelleme gelmiş. Artık nasıl bir güncelleme ben de anlamadım. Aa, güzel gelmiş lan. Bunu para, bunu bedavaya satsana. Robot, bunu bedavaya sat. Kaç paraya satılık mı bu? Oha. Ev kaç parayı bence? Bence ev pahalıdır. Bakacağım eve de dur. Tiket geldi. Durun arkadaşlar. Demiş D J müzik de başlat. Maskeli burayı andırıyorum ha açıktan. Evlere bakayım da güzelmiş bu da. Bak, bakayım. üç odalı bir katlı bir katlı otuz altı. En içini karayım. Ben. Ta nerede ev yani? Ben evin içini görmeyince ne yapacağım ben? Ben evin içini görmüyorum ki. Ev tam olmamış arkadaşlar. Bunun içi var, bunun içi yok. Bakın. Yani bir tuhaf olmuş ha. Ne yani dışarısı mı? Yoksa öyle mi koyuluyor ki? Küçük evde olmaz hesaplıyorum. Ya. Bozuk ev. Neyse düzelseye kadar bekleyelim. Hem onu da almış olur. Şöyle oh burada arasına. Şunu da açalım. Ha. Şimdi event'i anlamamızın tek yolu oyununa gitmek. Yani o yüzden oyununa gideceğiz. Evet, nasıl bir event acaba? Bakayım. Kıyafet evimi oyunu beklerim. Beklerim. Siz de bu sırada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güzel bir şeyler bulacağımı umut ediyorum kıyafetlerden. Bakalım bakalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Diğer oyuncuya bakıyor. Canlı hayatta kal. Oyun güncellemiş ama bu kadar oyun update'te. Aslında var ya, oyun yapımcıların da işi zor. Bir süre sonra update bulmayı zorlaştırıyor. Mesela oyun. Ne yapacağız burada? Neymiş? Dilimlenen pizzalardan kaçın. Nasıl ya? He, öyle desene. He. Evet, suda kaçın. Ha. Ay aşağı düşeceğim. Ay. Aa! Öldüm. Elendim. Ne oluyor lan? Neyse ben sonuçları açasıya kadar. Ne oldu? Oyunumdan hayat geçti. Ay şu ne? He. Aman. He, oyun update'i galiba. Hadi dostum hazırmış bakalım.
Gel bakalım. Dostlarım hazırmış. Bakalım. Abi sen bana bu evi sat da düz. Dur içine böyle de bakabiliyoruz. Dur bir dakika bakayım. Wow. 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 Bu evi alırım. Bu evi alırım. Büyük, küçük, büyük fark etmez alırım. Abi bana kaç paraya olur? Bakayım. Kaç bin? Dokuz bin. Mahalle. İşte param gibi parama yardım olacak şeyler olmaz ya. Alıyorum. Aldım. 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 Verdim. Verdim. Aldım. Sattım. Ve bravo. Ha bravo. Borca battım diyecektim. Allah cezanızı versin. Korkutmayın beni lan. Bakayım. seksen bin altın yatır. Ve altın kumara geldi. Oley. Dışı varmış. Metalik yeşil. Başka bir şey yok değil mi? Tamam. Şimdi gidelim bari. Bunun görevini de alırım da toplu görev. Topla. İyi görevlerden iyi para kazanıyorsun ha. He, buna daha gelmemişiz. Ödülünü al. <laughs> Ödül gelip gelip duruyor. Dur arkadaşlar. Haftalık görevleri de yapmıyorum ya. Bence o yüzden yap verdiler bunu da. Evet doğrusu lan. Yine evimizi açalım. Atam tutam ben seni. Tekere katam ben seni. Ay dur ısınanacaktım. He, he. Şimdi ev düzenleme vakti. Eve git diyeceğim. Alayım ödülümü de ne olur olmaz eve git diye. Ama örümcek evde ne kadar kalmışım lan. Şu üst tavanı aradım bir anda. Hadi bakalım başlayalım. Ev dizaynına başlayalım. Arkadaşlar ev dizaynına başlayalım. Bir koltuğumuz var. Şimdi ben zengin eşyalar olmadığına göre şöyle şöyle bir şey yapayım. Tamam, bu yeterli. Bu koltukları beğenmezsem zaten içine koyar mısın? Kendimden bakacağım. Çünkü düzenimi hep öyle yapmayı seviyorum. Ee, bu koltukları şöyle döndür, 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 döndür. Tamam, bu yeterli. Tiki bas, çarpıyı kapat. Şu puf koltuk varmış. Ee, Adam evini nasıl dizdi ka? Söyle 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 söyle. Söyle tamam. Kapat bunu. Tamam. Yatak. Bir uyuma dolabımız var da şey var. O mahalle evi de güzelmiş lan. Küçük geldi buradan da bana lan. Daha büyük ev gelince alırım. Yürüyebilirsem. Ay şurayı salon ya. Neyse İngiltere mutfağı yaparım. Hem de yatak için. Ay pardon. Yatak için şunu sonra koyacağım. Sonra koyacağım tamam. Öyle tamam. Dur. Büyütmem lazım odayı. Birazcık daha malzemesi var buraya. Tamam. Şurası olur. Şurası büyükçe ne olur. Pencerede kal. Pencere hangi manyak kalkar pencereyi görecek ya? Hangi manyak pencereden kalkar? Kendime de manyak dediysem artık. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar? Ee, yemek masası nerede olsun? Şurada önümüzde olsun işte. Şurada oluversin. Şu köşede. Sonra kapı hizasının şurasında. Arkadaşlarım birlikte yapı oyunu ya. Arkadaşlarım gençler, arkadaşlarım soracaksanız ikna etmeye çalışamıyorum. Bir bakalım yükleyecekler mi diye. Bu masayı şöyle televizyon ünitesiymiş gibi koyarsak. Bu masayı koymayacağım. Yere göre bağlı. Sandalyeler. Şimdi şöyle. Şöyle yap. Yeminle oynattım. Alma. Şu değişik kutu, şu koltuğu da koyalım. Şöyle.
Şöyle tamam. <laughs> Uyum, uyumsuzluğun diz boyu. Eve soracaklar yakında, diyecekler. Diyecekler sen nasıl, kim yaptı? Fatih'in kralı en güzel olmuş. En nasıl olmuş? Diyecek. Allah Allah Fatih'in kralı gibi başına mimari vermesin. Ben iç dizayn yapamıyorum. As iç dizayn yapamıyorum. Ben normalde yaparım. E, güzel gözüken şeyleri yaparım. Hadi bakalım. Sen bir gel bakalım. Pardon. Pardon. Masaya koyayım, sandalye koyayım televizyonda. Hmm. Şu sinin içine şundan da koyayım. Tam da şu kenara yok, buraya mutfak yaparım şu kısmı. Ben nereye koydum yeredir ki? Hmm, tamam, elektronik eşyaları da koydum. Dolap koyacağız. Şimdi yiyecek dolabını farklı bir taraf. Aslında neyse boş verin arkadaşlar. Aslında aslında şey yok. Şunu şöyle koyacağım. Şunu alıp şöyle koyacağım. İki tane oldu. Bir tane. İki taneye yer yok. Ee, başka? Aa bir tane. Aa baka bakın. Neyse ben banyo yapayım diyeceğim de banyoyu nereye yapacağım? Ha anladım, burası banyo olması lazım. He ben ona yapıp geliyorum arkadaşlar. Bu niye sesler şarkını dönüyor? <laughs> Yani aklıma getiriyor arkadaşlar nedense. Şöyle yapayım da bari hiç renkleri karış, karış, karışmıyormuş. Neyse. Az kaldı arkadaşlar, merak etmeyin. Arkadaşlar bir çılgınlık yapayım mı? Yapayım çılgınlık arkadaşlar isterseniz. Çılgınlık ne yapacaksın abi dersiniz. Ortaya tam da şu dönen şeyden koyayım mı? Alamıyorum ki ne. Normalde bu kapının önünde duruyordu arkadaşlar. Bir önceki eventlerini almıştım. Ama durmasın. Çok saçma olacağını biliyorum. Terlik dursun. Ay. Şunu çöpe at. Ha. Şunları güzel bir renk bulursam, siyah mavi bulursam yapacağım. Em, şimdi güzel odamızı süsleyelim. Hadi bakalım başlayalım. Tamam, tamam be. Heh. Arkadaşlar şuraya İngiltere mutfağı yaparım dedim ya.
He işte. Onu yapmam için birazcık malzeme lazım. Bir de suması olmayacak, onu anladım. Şimdi bu maçı santını getireceğim birazdan. Neyse boyarım. Boyarım. Um, Devent'ten getirdiklerimiz varmış. Neyse onları daha sonra yerleştiririz. Bakalım boyamalar neredeymiş. Ev boyayacağız yani. Hı. Hı. Gümüşe boyasak desek. Hı. Oldu gibi de neyse. Ee, P H işte diyor. Taş kalsın. Em, aslında taş. Hmm. Uy. Böyle mahalle evi gibi durmasın. E, tahtada olsun da tahtanın rengini nasıl ayarlayacağız tahta görünümde? Su nasıl? Hmm. Em, nasıl anlatsam ben sana kardeşim? Tamam. Hani abi elimizde bunlar mı var diyorsunuz iki de bir. Parlayan renk var da bu yengeçe vurur anca. Ya nasıl yapsam ki ben bunu? Aslında su gözüme daha iyi gelmişti de. Beyaz yok mu ki? Beyaz parlayan renk. Üf, yokmuş. Niye beyaz renk yok olmasın ya? Beyaz su varmış. Bu da sade durdu. Bebek odası. Hmm. Beyaz renk yok galiba ya. Neyse böyle kalsın. Neyse. Ee, başka ev dizaynına geçelim desek. İptal et. Hmm, duvarlar nasıl boyayacağız arkadaşlar ya? Duvar. Duvar boyamaya geçersek. Özellikle ı, sonra ı, özellikle ı.
Ya yok ya, duvarı nasıl boyayacağız biz? He, planlarında varmış, tamam. Ee, şimdi gelelim bari bizim bence. Bu neymiş? Ay geçsin. Şimdi bakalım bari. Böyle mavi siyah tonlarında bir şey arıyorum. Olmaz bu. Bu olmaz. Oy, kulaklarım ağrımış arkadaşlar, neyse. Um, aradığım zaman çıkmaz şuna da hadi bakalım. Hmm. Ee, tamamen şey banyoya şunlar lazım. Ee, başka? Yok. Şuna şu mu lazım, yok. Haydi ama yani. Ben şuna hayat. Evet arkadaşlar, evimin son hali böyle. Şimdi şöyle bir şey. İngiltere mutfağı, İngiltere, Amerikan mutfağı, dur Amerikan mutfağı diyor orada. Amerikan mutfağı yapmam için şey yapmam lazım. Blokları alıp şuraya koymam lazım. E, öyle görmüştüm de ne bileyim. Neyse arkadaşlar, benden de buraya kadar iki ara seslenim de çok kötü olmuş. Şunu kaldırdım bir artık, neyse. Evet arkadaşlar, benden de buraya kadar. Eğer bu tarz videonun devamını gelmişsiniz istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Evin son hali de bu şekilde. Siz nasıl oldu? Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Artık mahalle evinin yeni alıcısı da ben miyim yoksa başkası mı bilemem. İnşallah tek derdim bu değildir. İnşallah şu anda ses çıkmıştır. Neyse, kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.